Erkan benim saklanma. Benim.
Canımın çitanım sen miydin ya? Ödümü kopardın ha. Vallahi yaka yeri vereceğiz sandım. Ya hem ben zaten ne arıyorum ki burada? Ben ne güzel süsü bağda öyle kalıyordum işte.
Ya tamam da orası soğuk sonuçta Erkan. Orada kalmana gönlüm razı gelmedi. Hem bak burası sıcacık. Annem falan da gelmez buraya. Başka gelen de olmaz. Ya hoş gelen olsa da çözeriz yani, sıkıntı yok.
Şişt, bana bak. Sen nişanlına kendi ellerine yemek mi hazırladın yoksa?
Ya aç da gör bakalım sürprizi. <laughs>
Aha. Zeytinyağlı mı o? Kaynanam seviyormuş ha.
Seviyor tabii canım, niye sevmesin?
Ya uf, bu nasıl güzel olmuş böyle ya? Sen mi sardın bunlara?
Erkan tamam ama yavaş ya, boğulacaksın şimdi. Evet ben sardım da yani sar sar bitmedi. Ama beğendiğine göre emeklerime değmiş demek ki.
Ya beğenmek ne kelime ya. Bayıldım bayıldım. Bana bak. Bize evlenince böyle yemekler yapacak mısın ha?
Allah böyle yemeklerden kastın sarma sarmaksa her gün yapamam bunu yani. Parmaklarım koptu bunları sararken.
Ya ben senin o parmaklarına kıyamam ya. Vallahi kıyamam ha. Versen sen ver.
Ay yok, ben sana sardım.
Kim var orada?
Saklan saklan.
Ramazan Mete sen misin?
Anne.
Kızım sen miydin? <laughs> Ramazan Mete sandım. Buraya patateslere dadandı. Çiğ patatesleri yiyip yiyip midesini bozuyorsun. <laughs> Sen ne arıyorsun ki burada?
Benim canım patates kızartması çekti. Patates almaya geldim buraya.
Almamışsın.
Ha, sen seslenince buraya geldim. Alacağım birazdan şimdi.
Sen geç içeri hadi ben alıp getireyim.
Olmaz, geçti.
Ne geçti?
Canımın çekmesi geçti. Yani şimdi gece gece patates kızartması yemeyeyim. Zaten sağlığa da zararlı. Boş ver.
Sence bir çekilsene bir kenara.
Aha, araba geldi. Araba sesi. Ablam mı geldi anne acaba ya? Araba geldi. Ablam geldi herhalde anne.
Kardeş Allah razı olsun.
Behçet, ben sana nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Başımıza o kadar çok şey geldi. Hepsiyle tek başına mücadele ettin. Beni korudun, kolladın. Sayende kendimi güvende hissettim. Evime kadar getirdin. Sağ olasın.
Estağfurullah Fidan Hanım. Sizin iyi olmanız için elimden geleni yaptım sadece. Neyse. Sizi sağ salim evinize kadar bıraktığıma göre ben artık gideyim. Malum yol uzun, yarın işte var. İyi geceler.
Behçet, gitme.
Nasıl gitme?
Gitme işte. Kasabada kal. Ben sana çok haksızlık ettim.
Görüntü değil, esas olan ruhmuş. Ben bunu biraz geç fark ettim. Senin kalbin o kadar güzel, o kadar naif ki. Ben o satırları okurken bir insan nasıl bu kadar güzel sevebilir dedim. Bu gök kubbenin altındaki bütün güzel duyguları hak eden sadece ben değilim galiba.
Fidan?
Anne?
Ne yapıyorsun sen bu adamla? Onunla mıydın yoksa?
Anneciğim, sandığın gibi değil. Bak ben sana her şeyi anlatacağım.
Bana bak Behçet Efendi. Seni kızımın yanında yöresinde görmeyeceğim bir daha. Uzak dur kızımdan. Bizi ele güne yeterince rezil ettin zaten. Sen de gel buraya. Bir daha senin bu adamla gezdiğini görürsem yeminle senin bacaklarını kırarım. Geç içeriye hadi.
Ya anne bu kadar taş kalpli olmasam mı ya? Bak daha başlarına ne geldi onu bile bilmiyorsun.
Sen sus karışma. Gir içeriye dedim hadi.
Geline bak. 2 dakika izin ver. Veda edeyim Fidan Hanım'a. Diyecek iki çift lafım var.
Anne lütfen. Lütfen.
İçeride konuşacağız seninle. Geç.
Hani sormuştunuz ya, hislerini neden sakladın diye. İşte bu yüzden sakladım Fidan Hanım. Değil sizin beni sevmeniz, benim sizi sevmem bile hoş karşılanmıyor. Boşuna dememişler. Davul bile dengi dengine diye. İyi geceler.